Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Beraber.
Ben Hasan Otuk. Sen kimsin arkadaş?
Rahatla.
<laughs> Arkadaşlar, düğünün son günündeyiz. Al bakalım Rasik'cim. Ekmeği onu mu alsaydım ki daha ekmeği azaltacak biliyor musun? İçinden vereceğim rahatsız ama. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra bugün bir rahatsızla video çekelim dedik. Biliyorsunuz sezon da açıldı. Ondan önce de kuşuna gözünden uğraşıyordum. Hani şey yoktu. Ne içerik olmayınca şey yapmıyordum. Bugün öyle bir sohbet muhabbet olsun dedik. İnşallah devamı da gelir. Böyle temenni ediyoruz bakalım. Gelir mi Rasık? Hı? İnşallah. Menümüzde arkadaşlar peynir var. Ondan marul var. Zeytin var. Sucuk var. Gündüz de sucuk yedik oğlum. Ben sucuğu götürüyor valla. Kıyma mı sucuk mu oğlum? Kıyma lan. İyi. Kıymayla yumurta yapmışlar arkadaşlar. Ekmeği azalttım arkadaşlar. Bundan mesela bugün yatacağım inşallah. Önceden çok şey yapıyordum. iki üç kilo falan verdim. Devamında gelecek inşallah. Akşamları abur cubur falan bıraktım. Hani gündüz Red Bull'da içmiyorum düğünde. İnşallah şöyle bir aya kadar bayağı kilo veririz. Daha hani bak geldiler şey çiğ köfte falan. Rahatsız verdim, bitirmedim. Ama bunu yiyeceğim şimdi. Bundan yatacağız inşallah. Video atmayalı kırk günü geçti herhalde arkadaşlar ben. Şimdi şöyle bir şey var. YouTube'da aynı iş işi gibi arkadaşlar. Hani işe girince her zaman gidenle gitmeyince de canım istemez ya. Bu da öyle bir şey oldu. Kolaların ikisinde hiç rahatsız ben içmem kola. Kola, Red Bull. İnşallah bu azmin bitmezse göreceksiniz arkadaşlar. on on beş kilo vermeyi düşünüyorum. Ama eğer nazar kadar süre onu bilmiyorum. <laughs> İnşallah devamı gelecek. Yani belli etmeye başladı. Çok da insan rahatlıyor arkadaşlar. iki üç kilo verdim mesela böyle bile belli oldu yani şey olarak. Yürüyüş olsun hani insan nefes alırken bile değişiyor yani. Zayıflık gibi bir şey de işte. Bir anda da verilmiyor. Anlat lan sen de anlat lan.
Öyle diyemedim.
YouTube çek YouTube diyordun hani işte konuşma.
<laughs>
Nasıl gidiyor? Düğünden memnun musun? İyi mi?
İyi
Sesin hiç çıkmıyor oğlum, ne? Hastalandın mı? Öleceğin böyle Allah göstermesin la.
Yo la. Yo bilmem.
Ha?
İyi valla.
Yaşlılar öyle değil. Sazı çalan benim, senin ses gitmiş. Nasıl oluyor la? Öğrende sana ki arkadaşlar buna şarkı söyletiyor belli. Canlı konuş la.
İyi diyor la.
Ha şöyle canlan ya.
Yani diyor. Kumru kumru diyor.
<laughs> Gümbür gümbür devam. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Ali ile normalde gidiyorduk. Ali bu sene hayvancılığa şey yapınca babasının yanında çalışıyor. Bu sene hani düğünlere gelemedi. Sezondan önce bir iki kere gittik. <clears throat> Şimdi de işler çok olduğu için gelemiyor yani. Rahatsından devam edeceğiz bu sene inşallah. Karnın iyi doğru bak. Rahatsız daha çok görüyor musun? Ekmek de var orada. Aslında hiç ekmek yemesem olur. Dün akşam yemedim mesela dün kimde de. Şimdi bunda ekmeksiz yemem ki ben.
Öldüren öğrenmiyorum bir.
Heyecan. Günde de bilmiyorum bir ekmek çok mu şey mi ama bir ekmek oluyor arkadaşlar. Yarım gündüz yiyorum. Yarım da ikindi ne? Gece de başka yemek yok yani. Yarın arkadaşlar Kızılkaya'da düğünde olacağız nasip olursa inşallah. İki gün oradayız. Bayramdan beri daha durmadım arkadaşlar. Bayramın ikinci günü başladım ben düğüne.
İyi
Ses soluk bayağı yoruldu. Ama bugün mesela biraz daha oturmaya başladı. Düğün falan daha kötüydü evvelsi gün. Bugün hani yerine gelmeye başlıyor yani ses. Bundan sonra gitmez inşallah. Hani bırakınca ara verince öyle oluyor. Bayağı çalmak çalmak birden de yüklenince ondan öyle oldu arkadaşlar. Anlat bana nasıl? İzleyicilere konuşma. Hı? Düğün işini seviyor mu? Nasıl gidiyor?
İyi level.
Değil mi? Keyifli değil mi?
Ne yapacaksın inşaata gidip de yorulup da. Rahatsız bu sene bir iki kere gittiydi. Bu sene de kıştan yazmaya başladı arkadaşlar. Belki de kanalda görmüşsünüzdür. Yanına beni de götür dediğini. Yani Alihan da gelse yine götürüyor. Rahatsız bu sene söz verdik. Alihan da olmayınca ikimize kaldı arkadaşlar. Aş da bize kaldı, iş de bize kaldı diyor ya. Durum böyle arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim. Bakalım videomuzun devamında ne gelirse sizlere onları çekelim inşallah. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Yine kaçırıyor şey lan.
Düğün salonuna doğru geldik.
Şey kaçırıyor.
Elemanlar maşallah birbirinden canavar. Rasim'imiz, Zalomuz, Oğuzhan'ımız.
Hala oğlum.
<laughs> Rasık ben çıkarabilir ki onu oradan?
Anam sen çıkarabilir onu.
Turla ben çıkarım Rasık turla. Kaç.
iki bin yirmi beşin geç.
Tak onu da altına bak Rasıkçığım. Şimdi mobil sahneye kuruyoruz arkadaşlar. Orada topladık. Tak piminde. Kaldır biraz şunu. Tak. Çok kaldırma. Aha. Çok kaldırma. Azıcık indir. Takla oraya. Tam ne or? Nereye takıyor bak hele. Anne anne. Hala taktı. <laughs> Villa şunu villa dur la. Kulağı rahatsız. Şuraya taksan oğlum. Yuvaya yer yaptık ya yuvaya takmıyorsun gidiyor. Yuvaya takmıyor gidiyor şuraya takıyor la.
Ya da
Tamam. Tak reklam kağıdımızı da koy.
Evet Arap'ın kendine çekiyoruz.
Kaçırdı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar açın.
Anlat la konuş da dinlesin izleyicilerimiz. Kalan senden çekecek oğlum kalan. Başka kimse yok. Kalan ikimiz. Nerede düğün orada biz.
Bir de düğün orada düğüne gidecek. Yarın da Kızılkaya'da.
Evet.
Durmak yok, yola devam.
Tamam. Başka?
Böyle burada işte.
Bitti mi?
Çekile çek.
Başka yok o zaman konuşmayı. Taşlan da koy Zalo.
Bir birini.
Ramo muydu lan senin adın neydi oğlum sen?
Ramazan.
Niye Zalo diyorlar? Labın mı Zalo?
Ne bileyim.
Ha, Ram, Ramo mu diyecek sana o zaman?
He.
Tamam Ramo.
Bak oldu. Hı hı. Hı hı.
Rasa işi var, kalan kuracak ya. Hadi bakalım kurban nasıl kuracağım sana. Ha seyyarımızı ver. Ramazan çeksin o seyyara.
Yaramızı.
Salonda arkadaşlar. Salonda gösterim daha kimse yok. Yeni gelecekler.
Çek gittin hadi. Aşağı yavaş yavaş. Aç. Alttan git.
Çek git oğlum öyle arkadan götür.
Kenardan git. Kenardan git. Öyle kenardan git de bak.
Tamam götürsün de sonra şey der. Orayı da çiz de çiz orayı.
Dur sana da. Şuraya gideyim mi?
Ha git o arkadan git dolan git.
Atla atla.
Ha oradan git.
Rasık'a bayağı öğrettim arkadaşlar. Kendine kalan işi de biliyor. Kaplarını ben kuruyorum ama sadece Rasık şeylerini, hoparlörü kuruyor yani buraya. Sazı bir önce iyi bir koyalım. Saz ters koymuşsun bak. Koyduğuna bak hele sazı bir. Sazı öyle mi koyuyorduk? Niye öyle koydun? Sonra koy sazı sonra. Koy yukarı. Ha. Bu sene kırmadan dökmeden inşallah sezonu bitirir Rasıkçığım. Allah zor gibi de.
<laughs> Zor gibi.
Tamam, iyi yapmışsın. Rasıkçığım şimdi pervanemizi kuruyor. <laughs> Anlat da.
Ne ne?
Kurarken anlat, konuş oğlum.
Ha, konuşuruz ya.
Bir şeyler ya işte.
<laughs>
Sen ne oradan yana anlat da sen anlat bak.
Vallahi iyiyim. Daha kız bulamadım daha.
Kız bulamadın.
Asker yapacağım, evleneceğim.
Bana daha diyelim.
<laughs> İyi la iyi, hayırlı olsun inşallah. Güle güle git gel askerliğe.
Hadi para çalışıyor mu?
Sağ olasın abi.
Para var mı para Ramazan?
Para çok kardeş.
He?
Para çok. Ben bir çalış, çalışıyorum ben.
Helal olsun sana Ramazan. Bulun inşallah.
Gireceksin işe, asker yokla, yoklamaya. Sen.
Yoklamıyor mu?
He.
Gelirik ya.
Tamam gel çal.
Tamam.
Şey, penceresiz koydum annem.
Yoklamaya mı gelelim, çalgıya mı gelelim? Ne?
Ona tamam mı?
Ne?
Penceresiz koydum annem.
Penceresiz?
Koydum annem.
Gördüm annem mi?
He.
Penceresiz kaldın mı?
He kaldım.
Ha.
Onu aç. Annem ağlasın.
Vallahi e ben de mi ağlasın?
Ebem, ebem. He.
<laughs> Allah. Çanlar düştü ellere. Olur mu lan?
Hı?
Elim kolum kan içinde. Beni bul, beni bul annem değil mi? <laughs> Hadi.
E onu işte.
Ramazan'ın şarkısı da zorluymuş la maşallah la. Durum böyle arkadaşlar, bizi görüyorsunuz. Rasık orayı da getirecek. Aç onun kapağını aç önce. Öğrettiğim gibi yap. Case'in kapağını aç. Ha. Normalde ben de şey diyorum arkadaşlar. Şimdi vaktimiz var diye. Hem de Rasık alışsın diye şey diyorum biraz da.
He alış alış.
Bak yola devam diyor ya.
Alışsın mı? Koy oraya oğluma.
Alışsın.
Alışsın canım ya. Ha, sandalyemizi koy. Orta ayaklarını aç. Sizlere bugün böyle bir kısa bir video çekelim dedik arkadaşlar. Bir de olmazsa parça yapayım size az sonra arkadaşlar. Kapanışımız da parçayla birlikte olsun.
Sormadın be insafsız halıma, sorma neler geldi benim başıma. Ben sana ömrümü canımı verdim, takmışsın elin oğlunu koluna. Ben sana ömrümü canımı verdim, takmışsın elin oğlunu koluna. Takmışsın elin oğlunu koluna. Ben sana ömrümü canımı verdim, takmışsın elin oğlunu koluna. Evet değerli arkadaşlar, bu güzel parça da benden sizlere gelsin. Ses biraz yorgun, kaç gündür çalıyoruz vallahi, altı yedi gün oldu mu bilmiyorum. Bayramın ikinci günden başlamıştık. Durmadan çalıyor. Bugün yedinci gün galiba, öyle biliyorum. Hata kusur affola. Videomu beğenin arkadaşlar, devamı gelecek inşallah. Bugünlük kısa olsun. Devamı inşallah uzun olur. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.